Arabesk müziğin efsane ismi Cengiz İmren, uzun bir aradan sonra ilk kez Sabahın Sultanı Seda Sayan'a özel açıklamalarda bulundu.
Ben uzun zaman ara vermiş gibi görünsem de hiç ara vermedim. Ben insan sevdiğine, aşka ara verir mi? Veremez. Ben sadece göz önünde olmayı çok sevmeyen bir adamım. Ama artık bıraktım o huyumu da. Çünkü insanların, hayranlarımın baskısına fazla da dayanamadım.
Yılan şarkısı hayatımın en önemli şarkılarından biri.
Yılan şarkısı aslında ismi üzerinde yılan hikayesine döndü. Kimse beklemez, hani bu hareketi, bu çıkışı beklemiyor diye söylediniz. Aslında beni tanıyanlar bekliyor benden. Çünkü bundan önceki yazdığım şarkılar belli. Yılan işte hayatımın en önemli şarkılarından bir tanesi oldu şimdi. Ben bu çıkışın daha da büyüğünü, daha da fazlasını bekliyordum. Ki çok şükür oldu.
İşlediğin tüm günahlar boynuna.
Camiada benden rahatsız olanlar var.
Şimdi yılanla böyle bir çıkış yakalayınca ya ne oluyoruz falan diye düşünenler oluyor. Bu camiada rahatsız olanlar da oluyor. Şuradan yine söylemek istiyorum ki daha iyi, bu başlangıç. Bir de sonrası var bunun. Şimdi ikinci klibim, üçüncü klibim, dördüncü klibim de hazır. Yılanın daha taze olduğu için yılan sadece böyle kafasını çıkardı yuvasından. <laughs> Daha yürümeye başlamadı. <laughs>
Dediklerin hiç gitmiyor hoşuna.
9 milyonluk jetli tanıtımı eleştirenlere çok sert çıktı.
Ben kimsenin yetimin, öksüzün hakkını çalmadım. Çıkan bir albümü, ürünümü böyle tanıtım diye niye rahatsız oluyorlar acaba? Onların parasıyla mı bindim ben o jete? Var ki biniyoruz. Kiralık yorumcular tutanlar olmuş benim için. Onu da tespit ettim ama adını söylemeyeceğim. Zavallılar.
Ondan sonra gir yılanın koynuna, koynuna.
Beni kıskananları daha çok kızdıracağım.
Benim yaptığım her şey nedense böyle göze battığı için daha çok kızdıracağım onları demek ki bu belli oldu. Bundan sonraki kliplerimi izlesinler, şarkılarımı izlesinler. Hele bakın kim gelmiş çıkaracağım. Elimde şu an çekilmiş hazır 3 tane klibim var. Üzülerek belirtiyorum, o kızan arkadaşlara söylüyorum, ne olur alışın. Çünkü bu yılanın sizi bu kadar kızdıracağını bilsem başka başka şeyler yapardım. O jetin sizi bu kadar kızdıracağını bilsem başka başka şeyler yapardım. İnsanlar biraz lüks yaşayınca ya da hak ettiği yerde yaşayınca başkalarının niye zoruna gidiyor bilmiyorum. Ben gösteriş meraklısı bir adam olmadığım için o yüzden bugüne kadar özel hayatımda kimseye göstermedim. Giydiğim, bindiğim şeyleri de göstermedim. Ama bundan sonra bazen göstermek gerekiyor mu? Çünkü çok hoşuma gitti, çok rahatsız olanlar.
Kral tahtı benim, hak ettiğim yerdeyim.
Bu Yılan albümünde Nedense herkes kral geri döndü. İşte kral tahtına geri oturdu. Yani ben kral mıyım, neyim onu bilmiyorum ama o taht benim. Çünkü yıllardır o tahtın önünde bekleyip saygımdan oturmadım. Ama şimdi hak ettiğim yerdeyim.
Sonra gir yılanım koynuna.